Hikayemi anlatmaya en baştan başlamak isterim.
Я
2014 senesinde Ukrayna'nın başkenti Kıyiv'de konservatuar öğrencisiydim.
навчався у
Ve yarı yıl tatilinde memleketim Kırım'a döndüm.
Києві. Коли я поїхав на канікули додому, почалася анексія Криму.
Aslında bütün Kırımlılar bunu yapıyordu. Herkes memleketine dönüyordu. Ancak bu sefer farklıydı.
Тобто я спокійно собі жив, я був студентом, я навчався, так само, як і більшість, да, там, в Україні у нас в Криму.
Tatildeyken işgale uğradık. Bölgemizi bize yabancı olan silahlı askerler kuşatmıştı. Bunlar bizim komşularımızdı. İfade ettiğim gibi 2014'te Kırım işgal edildi.
І тут почали заходити в Крим якісь військові дуже просто повністю озброєні і військових, яких ми не знаємо.
Ben de işgal altında kalmamak için Kıyiv'e döndüm. Ve döndükten sonra orduya katılmak istedim. Komutanlar, sen müzik geçmişi olan birisin, konservatuar öğrencisisin.
Потім сталася анексія Криму.
Ordumuzun müzisyenlere çok ihtiyacı var.
Тобто
Bu çok önemli bir birimdir diyerek beni yönlendirdiler.
Росія анексувала Крим.
Böylece Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin müzik topluluğuna katılmış oldum ve Silahlı Kuvvetler çerçevesinde sanatımı icra etmeye başladım.
Після цього я повернувся в Київ одразу
Göreve başladıktan sonra sürekli olarak cephe hatlarında şarkı söyledim.
і пішов у ЗСУ.
Adeta tam ateş hattına 1,5 kilometre ötede askerlerle beraberdim.
Там, так як я був музикантом, так як я виступав в консерваторії, я ще достатньо був юним, то мені в ЗСУ сказали, що є окрема музична структура у війську, вона теж потрібна, це дуже важлива частина війська.
Şu anda neredeyse haritadan silinmiş olan Avdiivka ve Bahmut gibi şehirlerde bulundum ve oradaki insanlar için sanatımı icra ettim. 2014 yılından bu yana sürekli olarak bu süreci devam ettirirken 2022 yılının bir sabahında 4-5 civarında uyandığımda pencerenin altında kıyamet kopuyordu.
І так як ти музикант, ми тебе направляємо туди, іди туди.
Patlama sesleri ve etrafa saçılan ışıklar uyumama engel olmuştu. O zaman tam kapsamlı savaşa uyandığımı anladım.
Після цього я прослухався в один з ансамблів військових, мене прийняли туди, і так я опинився у але як да, я їздив по всій Україні разом з ансамблем військовим, я виступав у різних військових частинах, я був на лінії, знову ж таки, там 1,5 кілометра від лінії зіткнення.
Bizler Ukraynalılar olarak aslında barışçıl bir şekilde yaşarken bir sabah komşumuzun bize saldırmasıyla sarsıldık. Bütün dostlarım, bazıları fırıncı, bazıları bilişimci, bazıları müzisyen, savaşa karşı tepki gösterdi. Bazıları orduya gitti, bazıları gönüllü oldu veya ailelerini tahliye etmekle meşguldüler. Biz de müzisyenler olarak Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne yeniden göreve davet edildik.
Я був ось у всіх тих містах, які зараз, ну, деяких вже немає, там Авдіївка, Бахмут.
Savaştayız ve size de ihtiyacımız var denildi. O dönem savaşın başında benim yönettiğim ilk girişimlerden biri Ramazan ayında Ukrayna Müslümanlarına ve dünya Müslümanlarına verdikleri destek için teşekkür etmekti.
Я в всіх цих містах був, ми виступали для військових, для ЗСУ.
Bunu gerçekleştirdik. Aslında iki farklı boyutta sonuçlara ulaştık.
Я бачив все це зсередини.
İlk olarak Rusya, dünyaya ülkemiz hakkında çok fazla yalan ve dezenformasyon yayıyordu.
І потім одного дня, у 22-му році вже,
Oysa ki Ukrayna farklı dinlere hoşgörülü, çok fazla kültürü kendi içinde barındıran bir hoşgörü ülkesiydi.
я прокинувся від того, що в мене за вікном
Ve çoğunluğu Hristiyan olan seküler bir Avrupa devletinin resmi ve silahlı kuvvetleri korosunun bir Ramazan şarkısı ve tebriği yayınlaması bütün dünyada çok olumlu tepkilerle karşılandı.
таке вибух сильний. І я ось в четвертій годині прокинувся від шуму вибухів, від того, що в мене вся квартира трясеться, і від того, що дуже сильне світло за вікном.
Ben de bu açıdan baktığımda evet, sanatım bir şeye yarıyor, sanatım iyileştiriyor hissine kapıldım. O gün müziğin aslında ne kadar önemli bir araç olduğunu bir kez daha teyit ettim.
Я після цього кліпу, після цього проєкту побачив, яким сильним
İlerleyen süreçte de ülkem hakkındaki hakikati bütün dünyaya duyurmak için şarkı söyleyeceğim.
Son 2 yıldır bu alanda aktif bir şekilde çalışmalarımı sürdürüyorum.
Інструментом може бути творчість, може бути музика,
Ve ben bunu zafere giden yolda katkım olarak değerlendiriyorum.
що через цей інструмент я можу на своєму районі розповідати про свою країну, про те, що в ній відбувається, і про те, яка моя країна.
Hiçbir sebep olmaksızın komşusu ülkesine saldırmış ve savunma yapan Türk vatandaşı görseydiniz ne hissederdiniz? Ben de onu hissediyorum aslında. Şunu da gözlemliyorum. Oradaki askerlerin neredeyse hiçbiri savaşmak istemiyor.
Ну і так я наразі займаюся цим.
Ama buna mecbur. Çünkü bir yabancının evinize geldiğini düşünün.
Всі ці там вже майже мій вклад в нашу перемогу.
Karşı koymaz, mücadele etmezseniz en iyi ihtimalle önce siz ölürsünüz.
Тобто
Daha da kötüsü gözünüzün önünde ailenizi öldürür.
я розумію, що всі ці військові, які там, вони там не тому, що вони так сильно хотіли йти воювати.
Bu askerler bunu istemediği için hanelerini savunuyor. Herkes ilk başta kendi evini savunuyor. Ülkemizde bizim evimiz. Elbette Kırım Tatarca da söylüyoruz. Aslında bu alanda çok ciddi bir talep de var.
На початку повномасштабного вторгнення
Kırım Tatar askerleri beni arayıp Kırım Tatar askeri marşı yazabilir misin diye sordular.
мені подзвонили військові кримські татари з фронту, і вони попросили мене зробити кримсько-татарський бойовий марш.
Ben de bunun üzerine yaklaşık 1,5 yıl boyunca çalışarak eseri bitirdim. Daha sonra Ukrayna Silahlı Kuvvetleri resmi dans ve müzik topluluğu Kırım Tatar Marşı'nı seslendirdi.
І я рік працював над цим проєктом і врешті-решт зробив.
Bu hem Kırım Tatarları arasında hem de Ukrayna genelinde ve dışında çok büyük övgüyle karşılandı ve insanlara çok büyük bir coşku ve motivasyon kattı.
А цей марш разом зі мною виконав ансамбль Збройних сил України, який є українським.
Ancak beni en çok etkileyen noktalardan biri de Kırım Tatar Marşı'nın Ukraynaca çevrilmesi ve Ukraynalıların marşı ezberleyip yaymasıydı.
Цей марш дуже сильно розійшовся Україною і Але що для мене було показове, це те, що українські виконавці почали його перекладати і в себе показувати У цьому візиті сюди, в Туреччину, як вже казав до мене Коля Миколаїв,
Bildiğiniz gibi 26 Şubat Ukrayna'nın Rus işgaline karşı direniş günü. Bunun yıl dönümünde marşı 6 büyük şehirden katılan Ukrayna'nın askeri 8 farklı orkestrası Kırım Tatarca olarak seslendirdi. Genelkurmay bile bunu sosyal medya hesaplarından paylaştı. Böyle bir projenin girişimcisi olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Kültür Güçleri grubumuzun Türkiye turnesinin birçok amacı vardı.
в нас є декілька цілей, чому ми сюди приїхали.
Bunlardan ilki bizim yanımızda olan Türkiye Cumhuriyeti'ne ve halkına teşekkürlerimizi ifade etmekti.
Перше, це щоб подякувати Туреччині та турецькому народу.
İkinci olarak tabii ki de Ukrayna'yı ve Ukrayna'da olanları anlatmak, tanıtmaktı.
Друге, це показати Україну, яка вона є насправді.
Üçüncü olarak ise maalesef Mariupol işgalinden sonra orada bulunan ve esir alınan Ukraynalı müzisyenlerdi.
І третє, це дуже важливо, ми хотіли попросити Туреччину посприяти визволенню із полону російського наших музикантів, які на початку повномасштабного вторгнення потрапили в полон Росії.
Onlar 3 seneye aşkın bir süredir esarette bulunuyorlar. Biz de bu ziyaretimizde Türkiye Cumhuriyeti kurumlarından onların esaretten kurtarılması noktasında yardımcı olmalarını rica ediyoruz. Çünkü bu insanlar silahsızdı. Tek silahları sanattı. Ve bu şekilde zor şartlarda esarette bulunuyor olmaları bizi derinden üzen bir durum.
Вони були і на війні
Savaş, dehşet verici, korkunç şeylerin yaşandığı bir ortam. O ortamda insanlığı kaybetmemek, kalbinin taşa dönüşmemesi için müziğin ve sanatın iyileştirici gücünü kullanmalıyız.
відбуваються дуже жахливі речі. І музика, вона творчість, це те, що не дає військовому, не дає солдату втратити свою особистість.
Savaş zamanı sanat yapmak müzisyenler için inanılmaz bir önem taşıyor. Çünkü bizim misyonumuz ve amacımız değerleri korumak ve askerlerimizde insanlığı muhafaza etmek. Eminim ki şu an esarette bulunan müzisyenlerimiz de esaretten kurtulduğu zaman insanlığın, değerlerin ve ruhani olan hislerin korunması için oldukça etkili bir araç olabilecek.
Вона не дає його серцю стати каменем. Саме тому музика, творчість дуже важлива, особливо на війні.
Ey, Vatanım, sensiñ ğururım, saña asret qalbim, yüregim, çöller, dağlar, Qara deñizim, azat olur bizim Qırımım.